Evet değerli takipçilerim, bin yetmiş dört Çankırı Spor, yani yeni adıyla Çankırı Futbol Kulübümüz transferlerini patlatmaya başladı. Evet, birinci transfer, yani e, bilindiği gibi iç transferde resmi olarak açıklanan Adem Şahin ve e, Emin Arı'dan sonra kulüp dün iki tane transfer bombasını tabiri caizse patlattı. Bunlardan birincisi Çankırı'nın da çocuğu, Şabanözü doğumlu Rıfat Merzifonluoğlu ile anlaşma sağlandı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu stoper mevkisinde oynuyor. Şahsen kendisini de çok iyi tanıyorum. Çok karakterli, çok düzgün, çok iyi bir oyuncu. Ve bölgesel amatör ligin adeta kurdu. Çok uzun süre bölgesel amatör ligde mücadele etmiş. Çok sayıda maçı olan, çok kısa bir sürede olsa üçüncü lig tecrübesi olan, kıymetli, değerli bir oyuncu kendisi. Ee, oyuncunun yüz yirmi dokuz bal ligi maçı var. yüz yirmi dokuz bal ligine göre on tane de golü var Rıfat'ın. Ee, gerçekten iyi bir oyuncu. Özellikle geçen yıl e, şeyde e, bölgesel amatör ligde üç gol attı. Stoper oyuncusu olarak üç gol gayet iyi bir rakam. Hatta ondan önceki yılda dört gol attı. Yani Bozok Spor forması giydi. Yani Bozok Spor'dan Bozok Spor'da da bir geçmiş olan bir oyuncu. Çok kıymetli bir oyuncu gerçekten. Ee, bakalım Çankırı'ya, Çankırı Futbol Kulübü'ne ne katacak? Ben öncelikle kesinlikle bir çok ciddi bir profesyonel, çok ciddi bir disiplinli çalışan ee, bir futbolcu kardeşim. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Çok da karakterli bir oyuncu. Çok takıma çok ciddi bir karakter katacağını ben düşünüyorum. Takımımız ikinci transferde ee, hocamız Çetin Demir'le geçen yıl aynı takımda bulunan ve şampiyonlukta çok büyük bir etkisi olduğunu bildiğimiz, takip ettiğimiz Süper Lig kariyeri bulunan Mücahit Atalay'la sözleşme imzaladı. Mücahit geçen yıl şampiyon olan Bozokspor'un kadrosunda bulundu ve tüm maçlarda oynadı. Mücahit de çok kıymetli, değerli bir oyuncu. Mücahit tecrübeli de bir oyuncu. otuz üç yaşında Mücahit. E, futbola Hacettepe Spor'da başlıyor. Daha sonra işte Trabzonspor, bin dört yüz altmış bir Trabzonspor, Elazığ Spor, Atakaş Halay, Atak, Atakaş Hatay Spor, Konya Spor, bin dokuz yüz yirmi iki Konya Spor. Yani bayağı bir takımda oynuyor. Ee, İlk defa bölgesel amatör lige geçen yıl dönüyor Mücahit. Ya bu çok kıymetli bir e, transfer bana sorarsanız. Yani baktığımız zaman işte U yirmi birde yetmiş beş maç, Türkiye Kupası'nda dokuz, üçüncü Lig'de on yedi, ikinci Lig'de doksan üç, T F F birinci Lig'de on iki, Süper Lig'de milli takım formasını giymiş. Evet, yani gerçekten U on yedi ve U on dokuz milli takım formalarını giymiş. Çok kıymetli bir oyuncu. Ya bu, bu iki transfer şunu gösterdi. Bunu hemen söyleyeceğim size. Bu iki transfer şunu gösterdi. bin yetmiş dört Çankırıspor, Çankırı Futbol Kulübü gümbür gümbür geliyor. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ee, çok ciddi bir transfer çalışması yürütüldüğünü görüyorum ben. Ee, bunun haricinde e, değerli takipçilerim, takımımız transfer çalışmalarına devam ediyor. Ee, ismini bildiğim, piyasada konuşulan isimlerini bildiğim, belki de bugün transferini açıklayacaklar oyuncular var. Yine, yine ben birkaç tüyo vereyim. İsim vermeyeyim ama isim verince e, <laughs> abilerimiz kızıyor. E, bir tanesi yine Bozokspor'dan transferimiz var. En az iki transferimiz var Bozokspor'dan. Mücahit Atalay'dan sonra en az iki transferimiz var. Belki de üç transfer daha yapacağız Bozokspor'dan. Hocanın geçen yılki takım, takım olduğu için, hocanın geçen yıl yardımcı antrenörlük yaptığı takım olduğu için o takımdan oyuncu alması gayet normal. Bence de mantıklı. Bildiği oyuncuları alması. Dediğim gibi şu an Bozokspor'dan bir oyuncu aldık. Oradan iki oyuncu da aramıza katılabilir. Totalde üç oyuncu gelebilir. Belki dört gelebilir. Ayrıca Polatlı Spor'dan, Polatlı Belediyespor'dan yine geçen yıl bölgesel amatörlükten şampiyon olup üçüncü lige çıkmış bir takımdan bahsediyoruz. O takımda ee, forma giymiş bir stoper oyuncunun, evet bir stoper oyuncunun önümüzdeki yıl ee, kadromuzda olması çok yüksek ihtimal. Ya anlaşmanın yapıldığını biliyorum. Anlaşmanın sağlandığını biliyorum ben. Fakat resmi bir açıklama olmadığı için hani şey yapamıyorum. Ayrıca santrafor transferinde de bir ee, çalışma var. Yine çok kariyerli bir oyuncu. Gerçekten çok kariyerli bir oyuncu. Ankara Çubuk doğumlu bir oyuncu bu santrafor kardeşimiz.
yirmi dokuz yaşında. Golcü bir oyuncu baktığımız zaman. Yani bölgesel amatör ligde her iki maçta bir gol atan bir oyuncu. İnşallah e, takımımıza faydalı olur, olur. Ayrıca bu oyuncunun üçüncü ligde yüz otuz iki tane maçı var. ikinci ligde kırk iki tane maçı var. Golcü bir oyuncu dediğim gibi. Geçen yıl yani tahmin ediyorum ondan fazla golü var. Evet, e, baktığım zaman hay maşallah. on dört, evet, on üç bölgesel amatörlük, iki tane de Türkiye Kupası golü var geçen yıl. Gerçekten iyi transfer. Çok iyi transfer. Yani bu transferler gösteriyor ki bin yetmiş dört Çankırıspor gümbür gümbür geliyor. İç transferde biliyorsunuz daha önce açıkladığımız, bizim açıkladığımız fakat henüz resmiyete dönmeyen Esat'la da yüzde doksan dokuz nokta dokuz anlaşıldı. Kendisiyle de e, hani bir şekilde sordurduk kendisine de. Kendisi de bunu doğruladı. Önümüzdeki yıl Esat da Çankırı'da yine güzel. Ya bu, bu tip oyuncuların geçen yıl bu tip oyuncu, geçen yıldaki başarılı kadroda e, bulunan oyuncuların kadroda olması güzel bir şey. Ya bunlardan en az üç beş tanesinin kadroda olmasını ben isterim açıkçası. Şu anda açıklanan iki ama bildiğim kadarıyla bir dört oyuncunun, hatta belki beş oyuncunun, İbrahim'in adı geçiyor. Bu da iyi bir şey. İbrahim Yakın'ın adı geçiyormuş. İnşallah olur. İbrahim de faydalı olur takıma. Ee, ben kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ee, lütfen videoyu beğenin. Teşekkür ederim.